Okey.
Sevgili Yukarı Akpınar köylülerimiz, hepiniz bu akşam iftar yemeğine hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bizleri bu akşam yer olaraktan Bağcılar Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Burayı bize tahsil ettiği için bu akşam için. Ve aynı zamanda Bağcılar Belediye Başkan Yardımcımız ve Ankara'dan bizi gururlandıran sevgili milletvekilim ve dernek başkanım, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şimdi başkanımız bir selamlama konuşması, Bağcılar Belediye Başkanı yardımcımız bir selamlama, en son Sayın Vekilimden güzel sözlerini bekliyoruz. Buyur sevgili başkanım. Hadi başkanım.
Sayın Milletvekili, Sayın Belediye Başkan Yardımcı, Sayın Meclis Üyem, Sayın DUDEF Başkanı, sizler de değerli köyden düzenlemiş olduğunuz yemeğimize, iftar yemeğimize hoş geldiniz.
Bağcılar Belediye Başkan Yardımcım. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Milletvekili, dernek başkanım ve başkanlar ve değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ramazan ayınız mübarek olsun. Tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz ibadetleri Allah kabul etsin. Belediye Başkanımız Lokman Çağrıcı bildiği gibi Bağcılar'da sokak iftarları var ve diğer iftarlar var, katılamadı. Kendisinin selamları var sizlere ve ben de afiyet olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Buyurun Sayın Vekilim.
Çok değerli hemşehrilerim, belediye başkan yardımcımız, dernek başkanlarımız, çok kıymetli dostlarımız. Öncelikle Ramazanınız mübarek olsun. Bu güzel iftar sofrasında bizleri buluşturduğu için başta başkanımız olmak üzere derneğimizin bütün yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Aslında bugün İstanbul'da çok sayıda Sinoplu derneğimizin iftarı var. Ve hemen hemen her iftar programı için dernek yöneticisi arkadaşlarımız bizleri davet ettiler. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Ancak bu kadar davetin içerisinde En nihayetinde bir tane iftar yapacağımız için bir gecede 60-70 iftar yapma imkanımız yok birileri gibi bizim. Bir tane iftar yapacağımız için bir tercihte bulunmamız lazımdı. Rahmetli anacığımın köylüleriyle, rahmetli anacığımın köyüyle iftarda bulunmayı tercih ettim ben de. Bu vesileyle bu akşam burada bulunan bütün hemşehrilerime, Yukarı Akpınar Köyü'nün güzel insanlarına şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak'tan ortasına geldik Ramazan'ın, bir şey kalmadı. Cenab-ı Hak'tan aynı güzellikle bizi Kadir Gecesi'ne kavuşturmasını diliyorum. İnşallah yine aynı güzellikle de mübarek bayramda Yukarı Akpınar'da hep beraber buluşmayı Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum, niyaz ediyorum inşallah. Ramazan ayı bereket ayıdır. Ramazan ayı rahmet ayıdır. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Kur'an bu ayda inzal buyurulmuştur. Dolayısıyla bu mübarek ayın yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Hak'tan birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi daim etmesini diliyorum inşallah. Gerçekten bu güzel ayın bu güzel bereketiyle bu akşam buradayız. Sultanbeyli'nden kalkıp gelen arkadaşlarımız var başkanımızın söylediğine göre. Onlara da ta Sultanbeyli'nden buraya kadar bu iftar sofrasını paylaşmak için geldiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gönül sizlerle sürekli beraber olmayı arzu ediyor. Ancak hem Ankara'da hem de Sinop'taki mesaimiz nedeniyle çok sık İstanbul'a gelemiyoruz. Şundan emin olun, Yukarı Akpınar emin ellerde arkadaşlar. Gözünüz arkada kalmasın. Saraydüzü'de emin ellerde. Ayrıca biliyorsunuz Bağcılar Belediye Başkanımız Sayın Lokman Başkan da Saraydüzü'nün dünürü oldu. Bu açıdan da Bağcılar'daki hemşehrilerimiz de Saraydüzlü kardeşlerimiz arasında güçlü bir bağ da kurulmuş oldu. Bizler de hem Saraydüzü'ne hem de Saraydüzü'nün Boyabat'ın köylerine gücümüzün yettiği kadar hükümetin imkanlarını seferber etmeye, hükümetimizin imkanlarıyla hemşehrilerimizi buluşturmaya çalışıyoruz. Çok güzel işler yapıldı. Daha da güzel işler, daha da büyük işler inşallah birlikte yapılacak. Sizlerin duası en büyük kazancımız, sizlerin duası en büyük motivasyon kaynağımız. Her yerde söylüyorum, köylülerimin arasında da bir kere daha söylemek istiyorum. Biz şuna inanıyoruz. Allah Resulü Efendimiz diyor ki, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Onun için niyazımız, duamız sizlerin hayır duasına talip olabilmek, hayır duasını kazanabilmek ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına kavuşabilmek. Her şey biter, bütün makamlar, bütün mevkiler, bütün rütbeler, bütün pozisyonlar yitirilir, kaybedilir, biter. Geriye sadece milletten aldığımız hayır duasıyla Allah'ın rızası kalır. Onun için gecemizi gündüzümüze katarak sizlerin hayır duasını kazanmak için çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Eksiğimiz vardır, kusurumuz vardır, hatamız vardır, yanlışımız vardır. Ama bilin ki bu millete metfunuz, bu millete aşığız ve şereflerin en büyüğünün bu millete hizmet olduğuna inanıyoruz. Bu vesileyle ben bir kere daha mübarek Ramazanınızı tebrik ediyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. İftarlarımızı, sahurlarımızı kabul etsin. Cenab-ı Hak bayramda da her birimizi, aramızdan hiçbirimiz eksilmeden inşallah Cenab-ı Hak gecinden versin. Bayramda buluşmayı, kavuşmayı, Yukarı Akpınar'ın mezarlığında bir şey yemeyi hepimize nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Çocukluğumuzda analarımın, sizin gibi güzel analarımın, bacılarımın o saçta yaptığı sütlü bir şeyle helvayı içine, un helvasını içine katıp da karıp da yemesi kadar hayatımızda lezzetli bir şey yoktur. Şimdi Yukarı Akpınar'a, Hanö'ne, Kadınköy'üne, Bahçeköy'üne gidince oralarda mutlaka bir şey yaptırıyorum, helva kardırıyorum. Onun tadı, o mezarlıkta yediğimiz helvanın tadı, bir şeyin tadını hiçbir yerde bulamıyoruz. İnşallah bu bayramda da hep beraber bir şeylerimizle. Şimdi iş bozulmuş gerçi, lokum dağıtıyorlar maalesef.
Yok, var yine. Var.
Evet ama o işin hazırcılığı biraz.
Yok yok.
Bir şeyden, helvadan vazgeçmeyelim mezarlıklardan.
Evet.
Adetlerimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi de yaşatalım. Ben bu vesileyle burada bulunan kardeşlerimden, onların bir evladı olduğum için yanlış anlamalarını, yanlış anlamayacaklarına inandığım için şunu da ifade etmek istiyorum. Binali Bey bizim abimiz. Bizim gerçekten Binali Bey'den Sinop'a aldığımız çok hizmet var. Benim de şahsen kendisiyle özel bir hukukum var. Binali Bey bize lazım, bana lazım, Sinop'a lazım, İstanbul'a lazım. İçinizde farklı tercihlerde bulunmuş olanlar olabilir ama sizlerden bir evladınız olarak, bir milletvekiliniz değil, ailenizin bir ferdi olarak Binali Bey'e bu seçimde özel destek bekliyorum. Tekrar hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah dediğim gibi başkan yanımızda bayramda helva lokum işi yok. Yine helvayı yaptıracağız.
O lokum işini sevmedik biz zaten.
Evet. Bu akşamki yemeğe ikramında bulunmakta olan Ömer Ulusoy abi. Kendisinin il dışında Van'da olduğu için bu akşam buraya katılamadı. Tüm köylülerimize selamı var. Herkese selamı var.
Aleykümselam.
Ömer Akyüz, Ahmet Çudal, Hasan Erşahin, Şaban Baba, Ali Erşahin, Fatih Aykut, Erol Altaş, Beysim Şahin, Abdullah Baba, Bayram Bala, Selim Çeliker, Mehmet Bala. Baba.
Yakup Hoca'nın da Umre'den selamını söyle.
Yakup hocamızın da Ümre'den selamı var herkese. İnşallah bizlere gelirken hurma ve zemzem suyu getirecek. Sayın Vekilim. Ve sevgili müdürüm, ama ben kendisine müdür, Bağcılar Belediyesi'nde ruhsat müdürü, kendisine müdürüm demeyeceğim, bir abimiz bizim.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Her zaman bizi gördüğü zaman kapının, yani odası kapı değil, dışarıdaki kapıda bizi karşılıyor. Çok teşekkür ediyorum.